Herkese yeni bir market videosundan merhaba. Aslında bu videoları bitirmiştim ama o kadar çok mesaj geldi ki mecbur tekrar çekmek zorunda kaldım. Yani aslında ben bu videoları çekerken çok keyif alıyorum. Ama sanki miladını doldurmuştu gibi gelmişti. Sanki siz artık sıkılmaya başlamışsınız gibi gelmişti. Meğerse en çok sevilen videolar buymuş. Madem öyle, o zaman ben de çekmeye devam edeyim dedim. Şimdi Kaufland'a gideceğiz. Ya aslında bu bir haftalık alışveriş değil de şu an aklımda olan birkaç parçayı bir şeyi acil almam gerekiyor. Onun için gideceğim. Onun dışında da uygun şeyler varsa markette bakarız, alacaklarımızı alırız. Yani belli bir liste yok elimde. Birkaç parça acil ihtiyaç dediğim gibi. Bir de şöyle bir şey var tabii. Kendi çalıştığım marketten de neredeyse her gün iş çıkışı iki parça bir şey mutlaka alıyorum. Öyle olunca da çok büyük ihtiyaçlarım oluşmuyor. Yani markete gidip de çok böyle bir anda torbaları doldurduğum bir alışveriş maalesef yapmıyorum. O yüzden çekmiyordum biraz da. Ama demek ki biriktirip sizin için çekmek gerekiyor. Ve hazırsanız video başlasın. Benim Kaufland'a gelince bir anksiyetem tutuyor biliyorsunuz. Kaufland'daki çalışan Rus da herhalde o ya da Ukraynalı çalışan bizi kovmuştu video çektiğimiz için. <laughs> Uzun zamandır buraya gelmediğimi fark ettim. Cevizler 2.87'ye düşmüş ama benim evde cevizim var. Başka düşen bir şeyler var mı bakalım. Aa, kaju da 2.79'a düşmüş ve tuzlanmış. Hadi bundan bir tane alalım. Aslında kajuyu bir tek ben yiyorum. Bunu yemeyeyim ya. Çok kalorili. Fındık alayım. Fındık 2.95'e düşmüş. Ay çok güzel, her şeye düşmüş. Bir tane fındık aldım. Bir tane de badem alacağım. Badem de 2.23'e düşmüş. Bademim de çok az kalmıştı. Yani böyle çok küçük bir kaseyi ancak dolduracak kadar var. İyi oldu bu. Bakalım başka. Şöyle karışık 1.83'e var ama karışıklar çok yenmiyor genelde. Başka da bir şeyde indirim yok gibi. Yani benim alabileceğim bir şeyde indirim yok. Hurma var 1.59. Yemeyiz gibi. Bunlarda ne var? Lokummuş. Kuru meyveler. Şurada kuru incir var. İncir alabiliriz ya. Ve incir de indirimdeymiş. 1.52. İncir yenir. İyi gider. Şurada da şey var. Kiraz var ama kirazı hiç yemedim. Nasıl olur bilmiyorum. Kış geldi. Kaufland'da şöyle sadece bir tezgah elma var. Ve ben de şu an evde bir tane elma var. O yüzden almayacağım. Bir de çok küçük bir kavunum var. Başka bir meyve bulursam güzel ilgimi çekebilecek onu alabilirim. Şu file avokadodan alacağım. Bunun fiyatı 2.80. İçinde 5 tane var ve 500 gram. Bunlardan alacağım. Bazısı tam olgunlaşmış. Bazıları biraz sert, tam istediğim gibi. O yüzden bir tane yaptım şimdi. Cennet hurması da indirimdeymiş.
Ama bunu ne Poyraz seviyor ne ben seviyorum. Kaki. Kaki diyorlar bunlar. 2 euroymuş. Başka şurada kırmızı erik var 1.99. Onu da istemedim. Üzüm de çok uygun fiyatlı bu arada. 1.99. Meyvede çok ilgimi çeken bir şey olmadı. Ben bunları geçiyorum. Hazır sushiler gördüm burada. Şu kocaman büyük tabak 4.99'muş. Bayağı uygun fiyatlı ama bence bunlar güzel değil yani. Taze taze yapıldığını düşünmüyorum. Buranın girişinde bir sushi standı var. Orada mesela böyle bir tabak 13-14 falan. Onlar ama her gün sabah yapılıyor. Domatesim ve salatalığım hiç kalmadı. Şimdi bir domates almak istiyorum. Bayağıdır çeri domateslerden pek tat almadım. Aslında aklımda şey var. Şöyle mor domatesler var ya, renkleri çok koyu. Ama sanırım burada yok, o REWE'de var. Hangisinden alsam? Şu mesela bio olan 1.29'muş. Az şeyi de iyi yani, porsiyonu da iyi. Şöyle küçük küçük 8 tane. Bundan alıyorum. Burada salatalık gördüm. Bunların da adet fiyatı 0.59'muş. Şöyle bir şütük diyoruz bunlara da. Bir şütük aldım. Dünya kadar yeşillik var. Bak burada taze ıspanaklar da gelmiş. Bir ara yapayım. Şu anda bende barbunya var. Bayağı da yapmışım. O yüzden 2 gün falan barbunya yiyeceğiz gibi gözüküyor. Hatta belki 3. güne sarkacak. Zeytinyağlı olduğu için sıkıntı yok. Sonrasında her gün mutlaka zeytinyağlı yapıyorum. Çünkü artık Poyraz da iş yerine zeytinyağlı yemek götürüyor. Ispanak da maalesef ki olmuyor yani etsiz. Belki hafta sonu evde olursa o zaman yaparım. Hazır kereviz yapmalık bir tane şeyden alacağım böyle bir paket. 1.22'ymiş zaten, fiyatı da çok iyi. O kadar da güzel kokuyor ki reyon kereviz. Bunu mutlaka yapayım bu hafta. Ama tabii bunun için ben bir tane de portakal alayım. Meyve reyonuna tekrar geri dönüyorum. Ekmeğimiz yok ama şöyle dilimli ekmek alacağım. Çünkü diğerleri, yani alıyoruz REWE'den taze ekmek, hemen kuruyor. Şöyle bir tane aldım. Bunun fiyatı da ne kadarmış? 0.89. Kal alacağım dedim ama onu buradan almayayım. Çünkü buradakiler de fileyle. Benim çalıştığım markette bir tane alabilirim. Hem de sanırım daha uygundu diye hatırlıyorum. Alışverişin devamını benim marketten yaparsam mutlaka yine çekeceğim. Hastane reyonlarının kokusu beni bitirecek. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Yine burada Lindt çikolataların özellikle fazla kakaolu olanlarında indirim var 2.99'da. Sanırım bunlar normalde 5 euro. REWE'de öyle görüyorum. Baktım, evet burada da 5 euroymuş normalde. Şurada kutulularda indirim var ama bunların hepsi badem ezmeli. Şu da.
Ha, bu fındıklı. Bu fındıklı da diğerleri şunlar bademli ve fiyatları 8.99 ve 7.99'muş. Burada da Merci çikolatalar indirimde. Bence gerçekten çok güzel bir çikolata bu. Ve kaç grammış? 250 gramlık paketler içinde böyle küçük küçük stick şeklinde. Yani sütü fiyatları 2.79 gayet iyiymiş. Daha büyükler var şöyle kocaman mesela bu 15 euro. Ama normalde bu da düşüyor. Ara ara düşüyor yani. Her şey 1-2 euro standına bakacağım. Yine dikdörtgen şeklinde saklama kabı bulabilirsem almak istiyorum. Çünkü onlar aşırı kullanılıyor. Kalan yemekleri falan dolaba koymak için, benim dolabım küçük olduğu için yer israfının olmaması lazım. Mesela bir yuvarlak kabı koymak demek benim için yer israfı demek. O yüzden şöyle bakacağım. Şurada bir dikdörtgen bir şey gördüm ama bunun da altı böyle ha tereyağlıkmış zaten. Şöyle çok küçük var dörtlü. Acaba bundan alsam mı? Kahvaltılık falan koyabilirim ama bunlar da çirkin ya, plastik. Çok küçük bunlar. Aa, burada tabak varmış. Ben de tabak alacaktım. Aslında tabağı bir sonraki gelişimde alayım. Şimdi giderken H&M Home'a gireyim. Orada da bazen güzel ve indirimli tabaklar oluyor. Herhalde o tarz bir kap bulamayacağım. Kapaklı. Şöyle baktım. Burada da kumbara varmış. Organizerler falan var. Mesela şöyle bir box organizer var. Şöyle bir organizer var. Görünüyor mu? Askılar var. Bir sürü şey var aslında ama kendime uygun bir şey bulamadım şu an. Sanırım istediğim gibi buldum ve 2 euroya 2 tane. Biraz bu büyük ama olsun. Zaten küçük var bende. Bunu alacağım. Şunlar da cam mı? Aa, çok güzel. Burada da kapaklılar varmış. Ha, benim aldığımın aynısı zaten. Ve camlar da çok güzel. Ben bunları da alacağım. Çünkü küçük salata falan yaparken iyi olabilir. Hatta kahvaltılık servisinde de çok güzel olabilir bu. Ben bu cam borcamlardan 4 tane alacağım. Umarım fırına da giriyordur. Böyle güzel beşamelli falan yemekler de yaparım. Ay, çıkartamadım. 1 euro reyonunda bulduğum şeye bak, kretuar seti. Ay delireceğim, bu nasıl 2 euro olabilir ya? Türkiye'ye misafirliğe gittiğimiz zaman hediye edeceğim biri de yok. Düşünüyorum, mimarlık öğrencisi falan. Keşke olsaydı da bunu alsaydım birine hediye. İnanamıyorum. Ben de kullanmam yani. Alayım desem boşuna duracak. Çünkü şu an artık hiç maket falan da yapmıyorum. Ama çok güzel şeyler var. Şu bıçağı da çok beğendim. Sadece sapı siyah olsaydı bence steak bıçağı olarak kullanılabilecek bir şey. Sap rengini beğenmedim. Toka var. Tokayı da beğendim ama plastik benim saçımı tutmaz. Ben metal kullanabiliyorum saçım çok olduğu için. Şurada Halloween'dan kalma bir aksesuar var. Bu nedir ya? Bu da saçma bir şeymiş.
Güzel şeyler var aslında da. Neyse, ben aldığım borcamları göstereyim size. Şöyle minik minik 4 tane aldım. Bence bunları hem böyle kahvaltılık büyük porsiyon işte zeytin mesela yeşil ve siyah zeytini bunda böyle soslayabilirim. Bir tanesine domates salatalık koyarım. Bir tanesine birkaç peynir, birkaç tanesine birkaç tane salam. Güzel olabilir ya 4 tane. Zaten Aralık'ta yatılı misafirim de olduğu için güzel oldu. Çok mutlu oldum. Şurada şey gördüm. Ferrero Rocher'in koleksiyon bir, yani collection yazıyor üstünde bir çikolatası 5.69'muş. İnince bakacağım ona. Çıktım şimdi hemen peynir reyonuyla başlıyorum. Gerçek indirimleri ben çok iyi bilirim. Şunlar yeterince indirimde değiller. Ama şurada 1.29'a Babybel görüyorum. Bakacağım kaçlı bu. Dörtlü beşliymiş. İyi bunun fiyatı. Bir tane alacağım. Burada biraz daha büyükleri var aslında. O da 4.19 ama şimdilik bu yeter bence ya. Bizim evde çok azıcık bir tulum peyniri var. Ben kendi çalıştığım marketten almıştım. Onun dışında da peynir kalmadı. En son elimdeki peynirlerle bayağı bol peynirli bir omlet yapmıştım. Şimdi bunların da fiyatları bana iyi geldi. Ne kadarmış? Kaç gram? 130 gram. Ne yapsam? Hangisinden alsam bilemedim. Şöyle yapacağım. Şundan alacağım. 1,5 euroymuş. Ben şimdi onu geri bırakacağım. Çünkü şu aşağıdakilerin gramajları çok çok fazla. Yani mesela şu 400 gramlık bir paket ve 2,5 euro. Ben bunu alayım. Şundan aldım. Bazen sandviç yapıyorum Poyraz'a, bazen de sabah kahvaltılarında yer. Çok fazla böyle kaşar aslında tüketilmiyor ama ekmeğin üstüne atıp mesela bazen fırına koyuyorum. O zaman güzel gidiyor. Yoğurdumuz da yok ama şöyle dörtlü yoğurtlardan alacağım. Çünkü açıldı mı sulanıyor. Bazen de yenmiyor yani. O yüzden şu dörtlülerden aldım. Bunun da fiyatı 0.99'muş. Bir tane Adventskalender varmış. Bakalım bunun içeriğinde neler var. Bu da çikolataymış ya. Genelde çikolata kalenderleri oluyor. Böyle 1.79'a bir tane ton balığı alıyorum. Şöyle bu herhalde indirimde mi bilemedim ama çok lezzetli görünüyor. Daha önce de ilk geldiğimiz zamanlarda bundan almıştık. 3.69'a şöyle 400 gramlık bir tavuk alıyorum. Direkt tavaya atıp bunu kavuruyoruz. Şurada çok lezzetli görünen dışı baharatlanmış bir balık var. 6.99'a düşmüş ama 600 gram çok büyük. Bu balığı Poyraz yemez. Ben de bunu donmuş halde 3'e bölemem. Yani bu aslında 3 porsiyonluk bir şey. O yüzden almayacağım ama bir tık üzüldüm ya. Buzluğumda da zaten aman aman bir yer yok. Daha küçük parça bulursam onu alırım. Bunlar için Iglo'nun bu fish finger'ları 2.22'ye düşmüş. Biz pek sevmiyoruz bu dışı panelenmiş balıkları ama sevenleri çok. O yüzden bilgilendirmiş olayım. Kıyı biliyorum. Bizim markette de satılıyor. Yani %100 dana diye biliyorum. Bakacağım da zaten.
Evet, şurada yazıyormuş 600 gram 23 tane İzmir köfte var içinde, 6,59. Bizim markette bir daha pahalı. O yüzden bundan alıyorum bir tane. Zaten bu akşam yaparız. Hem ben yerim hem Poyraz yer. Çok az bir şey kalır, onu buzluğa atarım. Alasım geliyor ama buzlukta yerim yok. Bir an önce benim buradan çıkmam lazım. Çıkıyorum. REWE'den şu tarz bir acı sos aldım. Ya o kadar lezzetli bir şey ki ama bir o kadar da acı. Yediğim zaman baygınlık geçirecek gibi oluyorum. Göstereceğim bir sonraki REWE'ye gidişimde. Bir tane elma sirkesi almak istiyorum. Şöyle Kühne'nin elma sirkesi. Bu da 2,19'muş. İyi bunun fiyatı. Sanki REWE'de bir tık daha pahalıydı. Sirke var burada. Bunu hem sebzeleri yıkarken hem temizlik yaparken hem de gerçekten salataların içine koyabiliyorsunuz. Kafenin bu gold olan granül kahvesi de indirime girmiş 6,79. Biz pek granül kahve içmiyoruz. Zaten normalde de çok kahve de içmiyoruz. Günde bir tane falan ben kapsül kahve içiyorum. Mümkün olduğunca kahveyi hayatımdan çıkarmaya başladım. Çünkü ilk geldiğim zamanlar izliyor muydunuz videoları bilmiyorum ama günde 4-5 tane falan içiyordum. Kaufland'daki Türk alanı, Türk malzemelerinin olduğu bir yer. Ama mesela aşağıda konserveleri görüyorum. 2,5, 2,19 falan. Bizim markette Türkaş'ın konserveleri bu boyutta 1,19. Farklı takvimler gördüm Milka'nın. Mesela şu ev şeklinde olan çok tatlıymış. Şu tarafta aslında çok uygun fiyatlı takvimler var. Acaba diyorum bir tane daha alsam mı ama ya kafayı yemiş gibiyim. Ev dolu ya. Alman bir komşum var ve çok tatlı bir oğlu var. Yani tahminim böyle 6-7 yaşlarında falan. Bu ara onunla aramız çok iyi. Halloween'da da ona çikolata falan verdim. Annesi teşekkür etti. Hatta Türkçe teşekkür etti. Ona bir şeyler almak istiyorum aslında bir taraftan ama bir taraftan da böyle çok aşırı bir şey alırsam hani şimdi bir ara vereyim. Çünkü zaten ona bir çikolata kalendarı daha vereceğim. Ara vereyim, annesi yanlış anlar diye korkuyorum. Aslında tamamen amaç şu, çocuk çok güzel Almanca konuşuyor. Bence çocuklarla konuşmak harika. Şey istiyorum, arada annesiyle birlikte çocuğu davet edip biraz konuşmak istiyorum. Annesine de sonra samimi olursak arada bir bana bırakabilirsin işin varsa falan demek istiyorum. Ama tabii ki çocuk emanet etmek öyle kolay bir şey değil. O yüzden hem biraz güven kazanayım hem de yanlış anlamasın benim. Bir tık korkuyorum da çünkü çok sert bir kadın. Daha önce hatta bizim eve televizyonumuzun sesi çok fazla açık diye uyarıya gelmiştim. Konuşurken de bir yandan dolanıyorum. Şöyle neler alınabilir diye bakıyorum. Mesela şu makarnalar indirime girmiş 0,59. Ama marketin kendi makarnası ne kadar iyidir bilemedim. Bu arada benim çalıştığım marketten alıyorum makarnayı da artık. Yani eğer çok büyük bir indirim olmadığı sürece Barilla ve De Sesso'da. Çünkü çok uygun, 0,70 falan bizim orada ve şeyler hani Türkiye'deki o bilindik markalar. Şimdi tam olarak adını hatırlayamadım ama size Kaufland'ın mükemmel o aktüel standlarından birini göstereceğim. Samsung'un 58 inçlik televizyonu 399 euro. Çok uygunmuş. Yani şu an eşyasız bir evde olsam bunu kesinlikle alırdım. Ve çok güzel yani tasarım olarak da çok güzel. Ayakları falan hoşuma gitti. Reyonlarda da mesela şurada Bosch'un bir kahve makinesi var. Zannediyorum bu da kapsül kahve makinesi mi? Öyle gibi duruyor. 34,99'muş ama galiba 20 euro da geri alma gibi bir şey mi var? Tam anlamadım. Herhalde öyle. Kod var galiba içinde, 20 euro geri alınabiliyordur diye düşünüyorum. Bakarım birazdan ChatGPT ile. Bu taraflarda da artık yılbaşı ile alakalı, Christmas'la alakalı bir şeyler çıkmış. Süsler müsler. Mesela şöyle kurdeleler var. Bunlar kumaş kurdeleler. Ve aslında fiyatları pahalı da yani. Mesela bu 4 euroymuş ya. Pahalı sayılabilir bence. Ama insanlar paketlemeye burada çok önem veriyor. Mesela bu şeymiş. Amerikan servis. Fiyatını da göremedim ama 5,99'muş bunun fiyatı. Plastik bir Amerikan servis. Altılı bir viski bardağı var. 4,99. Fiyatı aslında çok iyi. Şekli de çok güzel ama camı biraz bana kalın geldi. Şu fasulyeden alacağım. Geçenlerde de bundan aldım. Bunda hiç kılçık yok. O kadar güzel bir lezzetli bir fasulyeydi ki. Ama bir de bunun için domates sos almak istiyorum. Şu Gehackte yazan küp küp doğranmış. Bu Passiere yazan tamamen püre yapılmış. Domates sos da 0,65 centti. Mesela bu ara her yerde artık sıcak şarapları görebilirsiniz. Marketlerde hazır ısıtmak üzere olan sıcak şarapların fiyatlarını göstereceğim şimdi size. Mesela şurada beyaz var. Bir de işte kırmızı var. Aynı markanın. Onlar 3,5. Şu aşağıdaki 1,99. Ama bu şey, pardon, bu alkolsüz çocuklar için bir şeymiş. Buradakilerde mesela şu kutulu olanlar 1,49'muş. Yani Christmas marketlarda da bundan farklı bir şeyin sunulduğunu düşünmüyorum. Şu anda şöyle Zwilling'in ürünleri gelmiş. Mesela şu başta makası var, bıçağı var falan. Bunlar 10 euro. Devamında şef bıçakları var 18 küsür. Şurada bıçak takımı var. Vakum kutuları var ama vakum makinesi yok galiba. Bakayım. Ay çok uygunmuş fiyatlara. Bak vakum makinesi 9,90. 9,99 ve kaplar da 11, 7, 5 falan bayağı iyiymiş. Benim bunları koyacak gerçekten yerim yok. Ama Türkiye'ye gidecek olsam kesinlikle anneme alırdım. Bu çok faydalı bir şey bence bu vakumlu kullanma olayı. Ama yeniden gelir diye tahmin ediyorum. Şurada mesela düdüklü tenceresi 89,99'muş. El blenderı 34,99. Yani burada marketten bile ev dizmek çok mümkün gibi geliyor bana ya. Baksanıza neler var. Yani gayet marka şeyler var. Mesela bu neymiş?
Bu vakum poşeti galiba. Aynen, vakum poşet seti. Elektronikleri göstermişken burada birkaç bir şey daha göstermek istiyorum size. Mesela şurada Braun'un güzel şık bir kettle'ı var. Gerçi onun fiyatı o değil sanırım ya. Evet, bilmiyorum bunun fiyatını ama şurada WMF'in 42,99 ekmek kızartma makinesi var. Güzel bir şey yani. Güzel bir ürün. Şık da duruyor. Mesela şurada küçük bir kettle var 16,99 ama bu kettle için bu biraz pahalı geldi bana ya. Daha ucuz olması lazım. Şurada mikrodalga var mesela. Markasını bilmiyorum ama 64,99'muş. Gayet iyi. Bir de ben burada prizleri çok beğeniyorum ya. Bu üçlü priz falan gibi şeyleri. Yine buradakiler çok teferruatlı değil. Geçenlerde bir yerde gördüm. İşte Type-C, USB, işte ince priz, kalın priz, bir sürü şey başlığı vardı. Öyle aman aman da pahalı değil. Action olabilir. Buradan alacağım şeyler bitti zannediyorum. O yüzden çıkalım. Tuvalet kağıdı gibi ihtiyaçlarım da var. Onları da yarın sizinle beraber Rossmann'a gideriz. Bir de bizim Türk marketinden alacağım birkaç bir şey var. Onları alırız. Uzun zamandır yaptığım en karlı alışveriş kuru yemiş, et, tavuk, tabak çanak olmasına rağmen bir sürü meyve, sebze, ya meyve yok ama sebze var en azından. Bir sürü şey olmasına rağmen burası 43 euro tuttu. REWE'ye geldim. Şöyle küçük bir sepet alarak başlıyorum. Aslında REWE'ye sadece çubuk krakerle şarap almaya geldim. Akşam misafirim var. O yüzden bir tane şarap alacağım. Burada şöyle Brüksel lahanaları filede 0,75'e düşmüş. Fiyatı çok iyi aslında. Ama bende buzlukta var. Yani taze değil, donmuş olarak var. O yüzden almadım. Aslında bir beyaz şarap almak istiyorum ama şu benim sevdiğim, nerede o? 90 yazan bir tane şarap vardı. Benim sevdiğim şarap şu. 90 yazan ama buna da zam gelmiş. Bak 6 euroydu bu. Bir beyaz şarap almak istiyorum çünkü deniz mahsullü bir makarna yapacağım. Denemediğim bir şeyi de almak biraz korkutuyor beni. Bilemedim ne yapsam. Şu şarap hem ödüllüymüş, iki seçeneği var. Hem ödüllüymüş hem de uygun fiyatlı, şu anda indirimde. O yüzden şundan alıyorum. Deneyelim bakalım. Zaten misafirim de yabancı değil yani çok yakın arkadaşım. Kötüyse evde bir tane kırmızı var, ondan devam ederiz.
So.
Bir de şu bizim evimizden hiç eksik olmayan 0,69'luk çubuk krakerden aldım.
Ve buradan çıkıyorum. Şimdi de REWE'ye giriyorum. REWE'den alacaklarım var. Bulaşık deterjanı, eldiven gibi. Gerçekten ihtiyaç olan şeyler var listemde. Bu arada ben çok önceden geldiğimde bir tane saç spreyi almıştım küçük boy ama o sertleştiren bir şey değildi. Sadece böyle yağlı gibi yapıştıran bir şeydi. Şu Taft'ın siyah olanlarından aldım 3.95'e. Ve dedim ki kendi kendime, acaba dedim bu Türkiye'de ne kadar dedim. Bir gireyim Trendyol'dan bakayım dedim. En ucuz 800 TL'ydi. Burada 4 euro. 50 TL'den euroyu hesaplasak 200 lira. Türkiye'deki fiyatını düşünün yani. Şimdi buradan tuvalet kağıdı alacağız. 3 ya da 4 katlılardan alıyordum her zaman. Şu 4 katlıdan alayım. Kaçlı? 10'lu, 4 katlı ve 5 euro. Böyle attım. Biraz küçük bir sepet almışım ama. Tamam, aldım bunu. Şu bulaşık süngerlerinden alacağım. Ama şundan alayım. Şu 4 tanesi, hatta 3 tane galiba bunlar, aynen. Şu 3 tanesi 0.99. Bundan bir tane aldım. Bir çift de şu eldivenlerden alacağım ama bunun medium'undan alacağım. Şöyle M beden. Bu da 1,5 euro. Bir tane şu en büyük boy Fairy'lerden alacağım. Bunun da fiyatı 2.75. Bu Lenor'un sıvı yumuşatıcıları 2.89'a düşmüş. Boncuk boncuk olanlar da 3,5.
Ich meine, es kommt ja wahrscheinlich alles vom gleichen Hersteller.
Ben bir tane şundan alacağım 2.89'a.
Und wahrscheinlich ist das Gleiche drin.
Alacaklarım bu kadardı. Şimdi çıkıyorum. Burası Rossmann alışverişim. Toplam 13 euro tuttu. Burası da REWE alışverişim 5 euro tuttu. Yeniden REWE'ye giriyorum çünkü zeytinyağım yok. Zeytinyağı alacağım. Benim aldığım zeytinyağı sadece REWE'de görebiliyorum. Başka marketlerde var mı bilmiyorum. Şimdi size tekrar göstereceğim. Gerçekten çok memnunum ve defalarca önerdim aslında diğer videolarda da. İşte şu. Bunun üzerinde şey yazıyor ya. Şurada göstereceğim. Fruttato. İşte bu aslında onun bu meyvemsi tatlı olduğunu söylüyor ama ya meyvemsi dediğim hani aromalı bir zeytinyağı vardır ya, işte o. Bu arada bunun fiyatı da 7 euro. Şimdi size bir şey göstereceğim. Benim çalıştığım markette tarihi yaklaşan, böyle birkaç gün kalan ya da mesela atıyorum şurada avokadolar var. Böyle biraz olgunlaşmış, sert değil yani ama bayağı yumuşamış. Bunları mesela indirime sokuyoruz. Normalde bunlar büyük boy avokadolar. Ortalama böyle 1.70, 1.90 falan olan avokadolar. Mesela 70 sente koyduk.
Bunlardan mesela en sertlerinden kendime ayıracağım. Bu şekilde de böyle hafta ortasında bazen Angebot'a girmiş, yani indirime girmiş ürünlerden almaya çalışıyorum. Bazen çekemiyorum tabii çünkü çalışırken aynı zamanda ayırmış oluyorum onları. O yüzden neler aldığımı videolarda anlatırım size. Yine Rossmann'a geldim. Çok kısa bir buzdolabı poşetiyle buz poşeti alacağım. Zaten yerlerini de biliyorum. Hemen şöyle bakacağım. Aslında şu kilitli kapaklılardan mı alsam emin değilim ama 1 litre galiba diğer kilitli olmayanlarda yok. Şöyle yapayım. 2 litrelik bundan alayım. Bu 99 centmiş. İçinde de 40 tane var. Bir tane bundan alacağım. Bir de buz poşetimiz nerede bakalım? Heh, şurada. Şöyle bir buz poşetimiz var. 20'li. Bundan bir tane alıyorum. Bu da ay düştü. Bu da 0,89. Ve çok hızlıca REWE'ye geldim. Buradan da sadece bir tane rakı alacağım. Çünkü rakı sofrası çekeceğiz bugün. Aslında bir de Türk marketine uğradım ama orayı çekemedim. Çünkü böyle bakkal gibi çok küçük bir yerdi. 20 euroluk 1,5 kiloluk böyle tandır yapmaya müsait bir et aldım. Toplam tam 20 euro tuttu orası. Artık hani haftalık alışverişi yaparken onu hesap edeceğim zaten toplamını yaparken. Üstten üstten ne var ne yok da şöyle bir bakıyorum neler indirimde falan diye. Mesela burada yine pizzalar her zamanki gibi indirimde, bunların hepsi 1,99'muş.
Ein Mitarbeiter steht Ihnen in Kürze zur Verfügung.
Şurada rakı 18,99. Rossmann ve REWE'den aldıklarım burası toplam 20 euro tuttu. Çok hızlı iş çıkışı kendi çalıştığım markette şöyle bir kaşar peyniri indirime girdi. Son tüketim tarihi yaklaştığı için bunu aldım. Şöyle 2-3 tane domates salatalık aldım. Asıl göstermek istediğim şöyle kaptanların bir bamyası var. Bunu daha önce de aldım. Çok lezzetli. Şimdi bundan bir tane alacağım. Bunun da fiyatı 1,89. Bir de şöyle bir tane fiyonk makarna alacağım Arbello'nun. Bu da 0,69.